Kardeşlerim, bugün okunan bir hadis-i şerif vardı. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle, İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Bir gün diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma, bir gün peygamberimizle aynı binek hayvanı üzerinde ve ben onun arkasındaydım. Bana şöyle buyurdular. Acayip yani bir bineğe binmişler. Ben Efendimizin arkasındayım diyor. E, Efendimiz Resulullah dedi ki bana, delikanlı sana birkaç cümle öğreteceğim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı hatırından çıkarma ki o da seni korusun diyor. Yani Allah'ın hatırından çıkarma ne demek? Yani Allah'ın istediği gibi kul ol. Haramlardan sakın. Allah'ın emirlerini yerine getir ki o da seni ne yapsın? Korusun. Allah'ı hatırından çıkarma ki onu önünde bulasın. Yani bir insan Allahu Teala'nın istediği gibi kul olursa Allah'ı önünde bulasın ne demek? Mevla senin yardımcın olur. Mevla seni korur. Niye? Çünkü sen Allah'ın hatırını e, tutuyorsun. Allahu Teala'nın emirlerini yerine getiriyorsun. Yasaklarından kaçıyorsun. Bir şey isteyince diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'tan iste. Yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile. Allah'tan iste. Bakın bu konularda çok gevşeyiz. Hocam birisi bana bir şey yaptı, bir şey çizim verin, iyi olayım. Hocam evimizde büyü var falan hani. Ya tamam yapılmış da olabilir, olabilir de. Peki kim kaldıracak bunu? Cenab-ı Allah kaldıracak. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Vesta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Benden vesta'inu ilk önce sabırla sonra namazla isteyin diyor. Yani biz Allah'a karşı kulluğumuzu yapacağız. Ayetel kürsüleri, felak nasları okuyacağız ve Mevla'dan isteyeceğiz. Ya Rabbi sen bu sıkıntından bizi kurtar. Bak bir şey isteyeceğiniz zaman diyor, e, Allah'tan yardım dileyeceğiniz zaman e, Allah'tan iste. Bir şey isteyeceğiniz zaman Allah'tan iste. Yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile. Bilesin ki diyor, burası çok acayip. Bilesin ki bütün insanlar herhangi bir konuda sana fayda sağlamak için bir araya gelseler, sana ancak Allah'ın yazdığı kadar faydalı olabilirler. Allahu Teala'nın takdir ettiği fayda dışında bir şey sana ulaşmaz. Hiçbir fayda sağlayamazlar eğer Allah yazmadıysa onu. Ve yine devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna karşılık bütün insanlar sana herhangi bir konuda zarar vermek üzere bir araya gelseler, bütün insanlar sana zarar vermek için, bak şimdi burada büyü, sihir bunlar hep buraya giriyor yani. Sana zarar vermek için büyü yapıyor. Sana zarar vermek için e, efendim bir şeyler yapıyor. Hani Ne diyor Efendimiz? Ancak Allah'ın üzerine yazdığı zararı sana dokundurabilirler. Yani Allahu Teala sana yazdıysa o olur diyor. Onun dışında hiçbir şey olmaz. Yani bütün insanlar eğer Allah takdir etmediyse sana zarar veremez anlaşılıyor. Kalemler kırılmıştır ve sayfaların mürekkebi kurumuştur. Ne demek? Yani senin hükmün belli. Kalem kırıldı ne demek? Senin başına gelecekler, gelmeyecekler belli. İş bitmiştir. Sen bunlardan korunmak istiyor musun? Allahu Teala'yı dinleyeceksin. Allah'a güzel kulluk yapacaksın. Ve e, tüm kardeşlerime ben buradan sesleniyorum. Bir kere Ayetel Kürsi'yi hepimizin bilmesi lazım. Felak Nas'ı hepimizin bilmesi lazım. Amener Resulü hepimizin bilmesi lazım. Yasin-i Şerif'i hepimizin bilmesi lazım. Şu saydıklarım biiznillahü teala evde sesli okunursa evelallah ne o eve bir böyle cin musallatı olur, ne o eve biri büyü yapabilir. Niye? Korunmuşsundur sen, zırhlanmışsındır. Biz bunları yapalım. Ve evde namaz kılınsın. Beş vakit namaz kılınsın. Kadınlar namaz kılsınlar. Beyler namaz kılsınlar. Allah'a da dua ettiğimiz zaman iznillahi teala yani gönlümüz geniş yaşar gideriz. Ben şunu da söyleyeyim. Hep böyle büyü var, şu var, bu var diyenler de e, soruyorum, soru soruyorum. Yani namaz kılıyor musunuz? Yok kılmıyorum cevabı alıyorum ben. Evinizde Kur'an okunuyor mu? Okunmuyor cevabı alıyorum. E böyle olunca da tabii e, bu gibi sıkıntılarla karşılaşılıyor yani. Bunun reçetesi budur yani. Yani buradan da söyleyeyim. Ne yapmam lazım? Sesli, hocam bizim evde büyü ihtimali var. Ne yapmam lazım? Soru. Cevap. Evinizde sesli bir şekilde Yasin-i Şerif okuyun. Evinizde sesli bir şekilde Lev enzelna, Amener Resulü okuyun. Bir de Ayetel Kürsi'yi okuyun. Yatarken Ayetel Kürsi, Felak Nas'ı okuyun. Üzerinize üfleyin. Yatın. Bir de namaza başlayın kılmıyorsanız. Görün bakın nasıl rahatlayacaksınız. Görün bakın nasıl huzurlu olacaksınız. Bu yani gidip e, ne olduğu belli olmayan ticarete dökmüş bazı insanlar var. Paralarınızı niye kaptırıyorsunuz? Bedava iş. Şu saymış olduğum şeyler on dakikada yapılacak iştir yani. on dakika bile sürmez yani. Yapın, bir hafta deneyin. Ben bunu yaptım hocam, denedim ama yine huzursuzum. Bana yazın, bana söyleyin. Mimar Sinan'a yazsınlar, huzursuzum ama olmayacak yani. Ama şifa bulacak inanıyorum. Niye? Allah'a güveniyorum çünkü. Allah öyle buyuruyor. Allah öyle buyuruyor. Siz Allah'ın hatırını gözetin. Siz Allah'ı dinleyin. Allah da size sizin önünüzde gitsin diyor. Allah da size yardım etsin diyor. E bu, buna dayanarak konuşuyorum ben.
Rabbim bu şuurda olmayı cümlemize nasip eylesin.
Bir de bu işin ehli var ya.
Evet.
Hani gerçekten bu işi yapanlar var.
He. He.
Ee, bir ama her insan her başına geleni oraya yormaması lazım değil mi hocam? Yani bana büyü yapıldı, şey yapıldı falan diye diyerek hemen gitmemesi lazım.
Tabii kendisi ilk önce, yani ehli olan insanlar var. Ya ehli olan dediğimizde yani günaha bulaşmamış, az günaha bulaşmış pirifani dedeler vardır ya mesela. Hocalar, alimler vardır. Hani ağzı daha Kur'anlıdır, zikirlidir. Okunabilir. Yani bir onun elhamını, bir felak nas ya da şifa ayetleri karşısına gidip okuyup üfleyebilir, suya üfleyebilir. Bunda bir şey yok ehil olanda. Ancak biz bu formülü bir kendimiz uygulayalım. Bir, bir, bir hafta uygulayalım, benim söylemiş olduğum bu formülü uygulayalım. Yani talep edelim, şifa Allah'tan. Yani biz talepte bulunalım Rabbimizden ama kimden istiyoruz? Allah'tan istiyoruz. Yine tabii okunmak var, ehilden okunmak var. Benim demek istediğim ehil olmayan insanların e, gidip de hani para veriliyor, beş yüz lira, bin lira, iki bin lira veriliyor. Bir e, nuska yazılıyor. E, işte birisi yine söylemiş, hocam gittik birisine, benim eşim başka kadınlara gidiyor, bir şey yaz da düzelsin diye. Gittik diyor, para verdik diyor adama, düzelmedi. Gittim hocaya dedim ki verdiğin nuska işe yaramamış. Senin beyin sapıksa ben ne yapayım demiş yani. Ya bu iş kağıtla düzelecek bir şey değil ki ya. Onun o ahlaksızlığı namazla düzelir. Onun o ahlaksızlığı Kur'an'la düzelir. Ha onun suyuna bir, bir Yasin okuyalım bakalım. Bir bin bir İhlas okuyalım bakalım. Bir Felak Nas okuyalım. Bunda ehil insanlar Hatmi Şerif cemaati okusun bakalım. İnşallah. O da kesin değil. Allah dilerse o düzelecek yani. Yani varsa kaderinde düzelecek. Allahu Teala'nın cenneti hak olduğu gibi cehennemi de hak yani. Adam ille cehenneme gidiyorum diyecekse onu biz kurtaramayız ki yani. Allah ona da akıl vermiş, fikir vermiş, irade vermiş. O da onu yanlış yolda kullanıyor. Cehenneme doğru gidiyor. Biz ne yapıyoruz? Tutmaya çalışıyoruz. Bırakın diyor beni diyor ya. Bırakın beni, ben ateşe gideceğim. Ya gel, okuyoruz, ediyoruz, dua ediyoruz, tutuyoruz. Ama bırakın diyor. Ne diyelim? Ne diyelim? Allah ıslah etsin, Allah düzeltsin. Yine dua edelim yani. Rabbim böyle olmaktan muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.